Evet arkadaşlar, sabırsızlıkla beklediğimiz Photoshop 2026 güncellemesi sonunda geldi. Şimdi hangi yeni özellikler var ve bunları nasıl kullanabiliriz? Gelin hep beraber bunları inceleyelim. Videoya geçmeden önce bu şekilde daha fazla Photoshop videosu istiyorsanız like atmanız yeterli. Eğer 100 like'ı geçersek de yeni bir Photoshop videosu daha hazırlayacağım sizler için. Şimdi yeni özellikleri incelemeye başlayalım. İlk özelliğimiz Generative Upscale özelliği arkadaşlar. Artık fotoğrafların çözünürlüklerini kolay bir şekilde arttırabileceğiz. Üstelik bunu normalde ücretli olan bir uygulamayla yapıyoruz. Fotoğrafçı arkadaşlar özellikle bilecektir, Topaz diye bir uygulama var ve fotoğraf çözünürlüklerini çok iyi şekilde büyütebiliyordu ve ücretliydi. Fiyatları da oldukça yüksekti. Yanlış hatırlamıyorsam 300 dolar civarındaydı. Artık bu Topaz Photoshop içerisine yüklendi. Şimdi gelin hep beraber fotoğraf üzerinde bazı denemeler yapalım. Bu özelliği kullanabilmek için üst bölümdeki Image bölümüne geliyoruz ve buradan Generative Upscale'ı seçiyoruz arkadaşlar. Seçim yaptıktan sonra bu şekilde bir pencere gelecek karşımıza. Burada seçebileceğimiz 3 tane seçenek göreceksiniz. Bunlardan bir tanesi Firefly Upscaler, yani Adobe'nin kendi çözünürlük yükseltme uygulaması. İlk olarak bunu kullanalım. Diğerleri de az önce söylemiş olduğum Topaz'ın kendi çözünürlük yükseltme uygulaması. Sırayla hepsini deneyelim. Aradaki farklara da birlikte bakalım. İlk olarak Firefly Upscaler'ı seçelim. Alt kısımda 2x ve 4x seçeneği var. Sağ tarafta da zaten çözünürlüğü görüyorsunuz. Benim şu andaki fotoğrafımın çözünürlüğü, şöyle hemen hızlıca bakalım ona da. 1000'e 667 arkadaşlar fotoğrafımın şu anki çözünürlüğü. Yeniden Generative Upscale bölümünü açalım ve buradan Firefly Upscaler'ı seçiyorum. Buradan da 2x seçiyorum. Şimdi video çekerken çok fazla kasmaması için ben 2'yi seçiyorum ama siz 4'ü de seçip denemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk çözünürlük yükseltme işlemimizi Upscale'e basıp başlatalım. Bu işlem yaklaşık 30 saniye ile 1 dakika arasında sürüyor. Bir de seçtiğimiz seçeneğe göre de değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemi bitirdikten sonra yeni bir çalışma sayfası oluşturdu ve orada açtı iki fotoğrafı da. İlk fotoğraf en üstteki layer bu şekilde Firefly Upscaler'ın yapmış olduğu fotoğraf. Şöyle aç kapa yapayım. Detayları daha da görürsünüz. Şu alttaki de orijinal fotoğraf. Yani biz orijinal fotoğrafı direkt çözünürlüğünü yükseltseydik bu görüntüye sahip olacaktı. Fakat şimdi şu görüntüye sahip ve detaylara baktığımız zaman da gayet iyi görünüyor. Şimdi birinci fotoğrafı yeniden açıyorum. Image bölümüne geliyorum ve Generative Upscale'i seçiyorum. Bu sefer Topaz Gigapixel'i seçiyorum. Burada seçenekler birazcık daha değişiyor arkadaşlar. Şurada bir de Face Recovery diye bir bölüm var. Bu da yüzdeki detayları daha iyi hale getiriyor. Biraz yapay zeka desteği kullanıyor vesaire. Daha da iyi hale getiriyor. Detayları birazcık daha onarıyor açıkçası. Şimdi bunu seçmeyeceğim ben. Buradan 2x'i yine seçelim. Çözünürlüğümüz buradan görünüyor. Upscale'e basalım. Evet, fotoğrafımız hazır arkadaşlar. Yine yakınlaşalım birazcık böyle. İlk öncelikle orijinal fotoğrafımıza bakalım. Daha sonrasında Topaz'ın yapmış olduğu fotoğrafa bakalım. Burada keskinlik daha ön planda görünüyor. Birazcık noise var. Fakat bu noise'ları kendimiz giderebiliriz daha sonrasında. Önemli olan çözünürlüğü yükseltmiş olması. Ona da öncesi sonrası yaparak görüyoruz ki çözünürlük gayet iyi bir şekilde yükseltmiş. Son bir tane daha seçenek var arkadaşlar. Yine orijinal fotoğrafımıza gidelim. Bu birazcık daha komik sonuçlar veriyor açıkçası. Ben birkaç tane deneme yapmıştım. Yeniden image bölümüne gelelim. Buradan Generative Upscale'ı seçelim ve bu sefer Topaz Bloom seçeneğini seçiyoruz. Buradaki olay nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Fotoğrafın çözünürlüğünü yükseltirken aynı zamanda yapay zeka kullanarak fotoğrafı yeniden oluşturuyor. Yani buradaki aynı kişiyi çok fazla bozmadan yeniden oluşturmayı deniyor. Şu alt kısımda bir creativity bölümü göreceksiniz. Bunu da ne kadar arttırırsanız o kadar çok yeniden oluşturuyor ve farklılaştırıyor fotoğrafı açıkçası. Yani benim testlerimde öyle sonuçlar verdi. Bunu ben 10'a getireceğim. Aradaki farkı iyi görebilmeniz için. Ve buradan upscale'e basalım. Bakalım nasıl sonuçlar verecek bizim için. Aynı kişiden yeni bir görsel oluşturuyor. Fotoğrafın birebir aynısına benzer. Evet arkadaşlar, çözünürlük yükseltme işlemimiz tamamlandı. Söylemiş olduğum gibi yani birazcık farklı bir şekilde çözünürlüğü yükseltti. Hemen bir öncesi sonrası yapalım. Şu şekilde baktığımız zaman yani yüzdeki hani gözdeki detaylar falan gayet güzel görünüyor. Fakat yani çillenmeler vesaire bayağı artmış durumda. Yeniden oluşturduğu için biraz da farklı bir kişiye benzemiş açıkçası. Kırışıklıklar vesaire birazcık daha artmış. Ama bu yeniden oluşturduğu için bilmiyorum ama yani diğerini kullanmak, özellikle şu ikinci seçeneği kullanmak, Topaz Gigapixel'i kullanmak daha mantıklı gibi görünüyor. Şu an ekranda 3 fotoğrafı da görüyorsunuz. Sizce en başarılı hangisi? Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. İkinci özelliğimiz de Color and Vibrance özelliği arkadaşlar. Aslında bu özellik Camera Raw içerisinden direkt olarak kullanılabiliyordu. Fakat artık Photoshop içerisinden de kolaylıkla kullanabileceğiz bu özelliği. Hemen deneyelim. Bunun için katmanlar yani layer panelinin en altından şuradan Color and Vibrance'ı seçiyoruz. Zaten en üstte görünüyor. Sizde de öyle görünmesi gerekiyor eğer güncel Photoshop 2026'yı şu an kullanıyorsanız. Bunu seçtikten sonra Properties içerisinde bu şekilde renk düzenlemeleri aktif hale gelecek. Buradan istersek fotoğrafın sıcaklık değerlerini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde veya ton değerlerini, sıcaklık değerini, saturation'ını vesaire buradan artırıp düzenlemeler yapabileceksiniz arkadaşlar. Üçüncü özelliğimiz de Harmonize özelliği arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde bir arka plan fotoğrafım var. Bir de şu şekilde bir araba fotoğrafım var. Bunu fotoğraf üzerine kendim yerleştirmek istersem tabii ki bazı renk ve ışık düzenlemeleri yapmam gerekiyor. Photoshop artık bunu otomatik olarak kendi yapıyor. Şöyle fotoğrafı birazcık küçültelim. Orantılı bir şekilde. Şuraya yerleştirelim aracımızı. Ardından arabanın olduğu layer'ı seçtikten sonra alt kısımdan şuradan Harmonize'a bir kere tıklıyorum. Sonra birazcık bekliyorum yine bir 30-40 saniye kadar. Ve işte sonuç karşımızda arkadaşlar. Hatta Properties paneli üzerinden 3 farklı sonucu da şu şekilde görebiliyorsunuz. Hangisi fotoğrafa sizin için daha uygunsa onu direkt olarak kullanabilirsiniz. Şöyle baktığım zaman ikincisi güzel duruyor aslında. Şuradan bir yansıma geliyor. Güzel karşılıyor. Şurası daha karanlıkta. Yani bir fotoğraf üzerine farklı objeler eklerken bu Harmonize özelliğini kullanırsanız bu şekilde güzel sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bence Photoshop'u oldukça hızlandıran güzel bir özellik olmuş bu da. Dördüncü özelliğimiz de tabii ki hepimizin vazgeçilmez işlemi arka plan temizleme arkadaşlar. Bu konuda Photoshop'un yeni versiyonunda daha da iddialı olduklarını söylüyorlar. Zaten Photoshop Beta'da bu özellik çok iyi çalışıyordu. Bakalım doğru bir şekilde Photoshop 2026'ya aktarmışlar mı? Beraber görelim. İlk olarak seçim aracına bir bakalım. O gelişmiş mi? Bu şekilde bir fotoğrafı seçtikten sonra bir kopyasını alalım hatta CTRL-J ile. Şuradan Select Subject Bölümünü göreceksiniz. Select Subject'e bir kere tıklayalım. Bakalım fotoğrafımızı ne kadar iyi seçebiliyor. Bunu bir görelim. Bu şekilde seçimi yaptı. Bu seçimi yaptıktan sonra alttaki taskbar'da zaten şeyi göreceksiniz. Burada bir remove çıkıyor. Remove'a basalım. Bakalım sağlıklı bir şekilde temizleyebilecek mi? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi temizleme işlemi gayet başarılı. Fakat şurada bazı işte gölge sorunları vesaire var. Şu tekerleğin izlerini falan tam yok edememiş. Belki de oraları seçemediği için yok edemedim. Ama yine de sonuç gayet başarılı diyebilirim. Bir de şunun arka planını temizleyelim. Bakalım orada nasıl sonuçlar verecek. Şimdi özellikle şu tellerin olduğu kısım falan gerçekten önemli. Buradan direkt olarak layer'ı seçtikten sonra Remove Background diyoruz. Bakalım arka planı nasıl temizleyecek, beraber görelim. Evet arkadaşlar, arka planı temizleme işlemini yaptı. Ben hemen şuraya bir tane renk atayım. Mesela direkt şöyle sarı olsun. Biraz yakınlaştırma yaptığım zaman yine ufak tefek sorunlar olduğunu görüyorum. Bunları demek ki elle temizlemek gerekiyor. Yani bu teknoloji, bu arka plan temizleme olayı ne kadar gelişirse gelişsin bazı noktalarda yine bu şekilde sorunlar çıkarabiliyor. Bunları da manuel temizleriz. Fakat hepsini tek tek kendiniz yaptığınızı düşünün, ne kadar vakit alacağını. Artık bunu tek tıklamayla yapabiliyoruz Photoshop içerisinde. Yine buna da iyi bir geliştirme diyebiliriz açıkçası. Beşinci özelliğimiz de Adjust Color özelliği arkadaşlar. Artık Photoshop içerisinde renk düzenlemeleri daha da kolay hale geldi Photoshop 2026 ile birlikte. Bu şekilde bir fotoğrafımız olduğunu düşünelim. Yine taskbarımız üzerinde bir tane buton geliyor burada. Adjust Color özelliği. Buna tıkladığınız zaman şu şekilde, şöyle birazcık daha ekranın şurasını alayım. Bu şekilde otomatik olarak fotoğrafı tanıyıp kendisi renkler belirliyor. Ve bu renkleri isterseniz buradan seçiyorsunuz ve şu şekilde direkt değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Mesela sarıyı değiştirelim. Şuradan sarıyı seçiyorum. Şöyle. Eğer daha da ince ayarlar yapmak isterseniz Properties paneli içerisinden, onu da sizin için şöyle şuraya sürükleyeyim. Özellikle detaylı bir düzenleme yapmak isterseniz de şurada mesela şu saçı değiştirmiştik ya az önce, saçın rengini. Şu barı hareket ettirdikten sonra şuradan yine oynamalar yaparak yüz üzerindeki detayları görebilirsiniz. Rengin kapsadığı alanı böyle seçip artırıp azaltabiliyorsunuz. Bence renk düzenlemeleri için gerçekten bu da faydalı bir özellik olmuş. Şimdi gelelim 6. ve son özelliğimize. Benim en çok beğendiğim özellik bu özellik oldu açıkçası. Ben sırf bu özellik için zaten Photoshop Beta'yı kullanıyordum. Şimdi Photoshop 2026 içerisine eklendi ve herkes artık kullanabilecek bu özelliği. Şimdi özelliğimizi kullanabilmek için fotoğrafın tamamını şu şekilde seçim aracıyla birlikte seçiyoruz arkadaşlar. İsterseniz belli kısımları seçerek de bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Fakat çok iyi sonuçlar vermeyebiliyor. O yüzden ben fotoğrafın tamamını seçmenizi öneriyorum. Daha sonrasında taskbarımız üzerinden Generative Fill bölümüne geliyoruz ve şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya yeni gelen özellik Şu kısımda. Buradan normalde biz yapay zeka ile görsel üretirken Firefly Image 3'ü ya da işte Firefly Image 1'i kullanıyorduk. Artık burada Gemini Nano Banana'yı ya da Flux Kontext Pro'yu da kullanabiliyoruz. Zaten mutlaka sosyal medyada vesaire görmüşsünüzdür. Gemini Nano Banana tutarlılık konusunda çok iyi ve görsel üretme konusunda çok iyi. Gerçekten Photoshop içerisinde yaptığımız işlemleri çok hızlandıracak ve daha da yaratıcı hale getirecek güzel bir özellik arkadaşlar. Şimdi bir tane deneme yapalım hemen. Fotoğrafımızı seçtikten sonra mesela buraya model sarı bir gözlük taksın. 70'ler tarzında saç modeli olsun. Gemini Nano Banana'yı seçtiğimden emin oluyorum. Generate'e basıyorum. İşte sonuç karşımızda arkadaşlar. Bir önce sonrası yapalım. Gayet başarılı. Şöyle fotoğrafın hemen üstte bir kopyasını daha alalım. Yine tamamını seçelim şu şekilde. Seçimi yaptıktan sonra bu sefer de diyelim ki model kırmızı bir ceket giysin. Ceketin içinde beyaz bir tişört olsun. Generate diyelim. İşte yeni sonuç karşımızda arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kıyafet değiştirme özelliği de gayet güzel çalışıyor ve tutarlılık da gayet iyi görünüyor açıkçası. Şöyle bir önce sonrası yapalım. İlk fotoğrafımız bu şekildeydi ve final fotoğrafımız da bu şekilde. Siz en çok hangi özelliği beğendiniz? Lütfen yorumlarda yazın. Bu şekilde videoların devamının gelebilmesi için yorumlar kısmına devamı gelsin yazmanız yeterli benim için. Eğer kanala abone değilseniz de bu şekilde tabii ki videoları takip edebilmek için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.